Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ve arkadaşımla birlikte P U B G oynayacağız. Hemen ölmeden çıkalım.
<laughs> Twerk atıyorum kanka, twerk atasım geldi ne bileyim. Kanka twerk atıyorum bak.
Vek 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 vek. Ne diyorum oğlum?
Ne diyorsun? Kanka ne diyorsun?
Fişek!
Eğer ne yiyorsun dersen jelibon yiyorum.
Fişek!
Yalan.
Fişek! Bak lan.
Yalan. İşaretle lan o zaman.
Tamam lan dur. Git be. Bak.
Yanıklık nişancımı ben de ya, yalancı nişancı nişancılık yazdım sana.
Ben de.
Kanka yer dersen ne yiyorsun ne jelibon yiyorum.
Jelibon.
Arkadaşlar kimler oruç tuttu yoruma yazsın.
Ne?
Arkadaşlar söyle kimler oruç tuttu, oruç tutanlar yoruma gelsin.
Harbi biz tuttuk bu arada tam gün.
Sen dün tutmadın, ben dün tuttum, bugün de tuttum.
Ben dün tutmadım. Bugün tuttum.
Benim, benim ve amacım otuz gün tutmak.
Benimki yirmi dokuz.
yirmi dokuz mu? Çünkü kanka sen dün tutmadın.
Evet. Abi adamın iç-, evin içindeki adama bir güzel sprey gelir mi arkadaşlar, büyük bota. Canım ister canım fina cana kurban yar.
Arkadaşlar bu arada Bartu çok gelişmiş. Bana seksen milyon esi vuruyor.
Harbi bu arada çok geliştim arkadaşlar. Aa! Götünüz yiyorsa sprey ve sesine gelin biz ikimiz. Ar agamla.
Evet.
Lan at vardı burada az önce.
Oğlum hatta her yer her gün var oğlum. Az kaldırılmadı mı hala?
Lan at yürüyordu bana göre. Bana doğru. Gören anasını. Dikkat et ölme.
Yoksa seni öldürmeye mi çalışıyor?
Arkadaşlar as olmama son yirmi dokuz kademe kaldı. Yani arkadaşım beni as yapamazsa. O ne lan? O ne lan? <coughs> Adammış.
Lan.
Evet.
Lan.
Lan at gitme. Şevko.
Lan beni.
Lan dur, çağrı göndereceğim.
Lan oğlum beni ata bindirseydin.
Lan oğlum. Dur kanka, özür dilerim, yapamadım. Aa, lan yanlışlıkla yaptım. <laughs>
Kanka da. Can bas.
Kanka kitim yok. Sargı bezi basıyorum, bok yedik.
Bas.
Oğlum tek bir şans adamların üstüne kırmızı şey düşmesi. Tek bu. Ya da adamların defolup gitmesi ya da ben benim adamları vurmam lazım.
Ya da e, red zone düşmesi.
Evet, red zone düşmesi. Kanka ben öleceğim.
Red zone kanka düşünsene kulübün içine bir tane red zone geliyormuş.
<laughs> Ölüyormuşum. Vakka vakka.
Düşünsene şu küçük deliklerden de seksen milyon tane red zone gelip seni öldürüyormuş.
Sonra ben onların...
Ne gülerim.
Buci. Dağlar taşlar uçan kuşlar.
Ka arkadaşlar biz moddayken kırk üç kişi falan gelmişti.
Allah. Evet arkadaşlar, kırk dokuz kişi attı.
Harbi.
Arkadaşlar bize bayağı bir adam geldi. Aa bak şuralar arkadaşlar, bildiğiniz uçaktaki altmış dokuz kişi geldi. Ama buralarda gelen oldu yirmi tane falan.
Şuraya uçaktaki elli falan atladı.
Evet.
Uçakta otuz dört kişi kaldı.
Evet dur, çağrıya gidiyorum kanka, şuradaki çağrıya. Rozhok'taki.
Koş. Bana ne? Arkadaşlar oyna eğer bot değilseniz ve sprey ve gelir.
Evet ama ben arkadaşımla bu arada sistek. Ben arkadaşımla sistek. Çok götünüz yiyorsa gelin. Tövbe böyle demez mi? Demememiz mi lazımdı aslında?
Evet götürüyorsa gelin ama benle agam siz ikiniz yani bir tane arkadaş bulun gelin.
Evet, bir tane arkadaşınızı getirin ya da bir, bir tane tanımadığınız bir tane Suriye'yi getirin.
Dur kanka. Yok ben vuramadım. Yok şöyle yok böyle tekrar gel. Yok şöyle yok ben Türkiye'yi sevmiyorum falan kanka gidiyor.
Ananız.
Lan.
Ya pusucu ya.
O da artı.
Kanka sıfır artı eksi yemedim Allah'tan.
Harbi.
Gel tekrar oynayak, maç beş dakika sürdü. Video beş dakika sürdü hadi.
Bu arada arkadaşlar telefon numara telefon numarasını söyle. Babum. Aa!
Ne diyorsun kanka, kafayı bir ye.
Dağlar taşlar olacak kuşlar.
Ne oldu çocuk? Gel yani.
Gel Freddy. Burada kimler varmış? Kay on bir tane arkadaşım oyunda.
Kanka dur.
Ar
Hani şimdi inanmayanlar olacak. Yok spreyde kötüsü falan sen bot diyenler var. Şimdi gel bir tane sprey atalım bak görsünler.
evet. Yenilirsem kızmayın, en fazla bir fark at. Bir fark atar ya da ben ona bir fark atarım. İkimiz de aynıyız bildiğiniz. Bu arada arkadaşlar hassasiyetimi vereyim.
Çünkü benim hassasiyetimi kullanın.
Arkadaşlar bu hassasiyet hem arkadaşımın hem de benim. Çok...
Yalan benim hassasiyetim vatan haini.
Evet. Yani ben de onunkini kullandığım için bakın. üç x yirmi beş. En iyi üç x'de atıyoruz. altı x'in mi de biraz iyi, o kadar. on. Diğer üç x de on üç.
üç x ama siz üç x kullanın. üç x kraldır.
Evet kanka, sana devrediyorum bu arada, aç o maçı. Arkadaşlar kim yenerse o kazanır.
Giden arkadaşım altı x'in hayranıydı. Yani altı x sayesinde YouTuber oldu. Keçe, kelepçe neydi lan?
Ne diyorsun oğlum? Kelepçeleşti.
<laughs> Kelep.
Arkadaşlar P doksan kostüm iyi mi bu arada? Yeni çıkardım. Çok güzel.
Arkadaşlar arkadaşım var ya altı x'e aşıktı, o kadar seviyordu.
Arkadaşlar bu bu çocuk da dört x aşıktı.
Evet şimdi ben ben de bu ve üç x hayranı olduk. Baba
Evet, üç x sayesinde pro olduk.
Baba piro olduk.
Evet, babiş pro.
Baba piro.
Arkadaşlar kim yenerse o kazanır.
Evet.
<laughs>
Yenersem YouTube kanalımın ismini
Ne diyorsun ama? Sprey de çok güzeliz bu arada. Ben Scarelli üç x ile ikiye sattım Erangel'da. Hemen şöyle gösterelim arkadaşlar, çıkarsın kafasını. Bak. Ben değil, arkadaşım gösterdi. Bir dakika. Lan oğlum hareket etme yerde.
Kanka dur dur bir şey söyleyeceğim.
Ne?
İddia var mısın? Eğer kazanırsam istediğin bir tane ismi e, profili koyacağım.
İsim profili mi koyacağım?
Ya bir tane profili koyacaksın. Var mısın?
Eğer sen kazanırsan senin istediğin bir tane profil koyacağım.
Kanka bir şey diyeceğim bu arada. Ka- bir, tam böyle durduğunda, tam bir tane vurduğumda hareket etmek yok. Hile yapma.
Tamam.
Oy!
Kanka tamam mı?
Tamam.
Mısın?
Tamam. Arkadaşlar bu arada oruç tutmayan vatan hainidir.
Ne alaka oğlum?
Oy! İki S.
Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar bunlar iyi vuruş değil. Daha başlamadık biz. Başlamadan oynuyoruz. V S'ye gelin öyle başlayacağız.
Ben başlarsam. Kanka başlayayım mı ben?
Yok yok şimdi başlamayalım. Onlar V S'ye geldiğinde başlayalım. En mantıklısı o.
Oğlum yok ya.
Yok ya şimdi başlamayak oğlum.
Bizim ne kadar güçlü olduğumuzu görsünler.
Evet şu an görmesinler oğlum. V S'ye gelsinler ağlasınlar.
Doğru.
Bir dakika su içip geliyorum.
Hadi. sekiz yıl sonra.
Geldim kanka, yanımdaydı su.
Ağla bebek yavaş.
Ne diyorsun oğlum?
Besle piyasaya yataş.
Ne diyorsun oğlum? Hadi kanka artık kafanı çıkar.
Bu arkadaşlar bak.
Oha oğlum.
Şu an
Oradan vurmak yasak oğlum ya. Tabi vurursun oradan.
arkadaşlar beni niye yok buradan zor ama sekiz yüz milyon defa bana kaç es attı burada.
Evet. Bu maçı siz de oynayın. Nasıl güzel bir harita olduğunu görün. Arkadaşınızla müthiş spreyler atıyorsunuz. Aganızla çok iyi oynuyorsunuz. Aganız ve siz bu haritada müthiş spreyler atabilirsiniz bu arada.
Evet. Eğer geliştirmek isteyen agasıyla girsin de geliştirme yapsın. Sprey geliştirme.
Evet biz ben zaten böyle geliştim.
Kanka oradan çık bir. Neden oradan çıktın? Oradan çık dedim.
Le. Kanka dur rush atalım. Drift atalım.
Arkadaşlar, arkadaşlar arkadaşım Roblox sevmiyor. Yani eğer e, yirmi like gelirse ben de arkadaşım bir tane Roblox videosu yükleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Ama yirmi değil otuz. Yok kanka yirmi değil elli like.
Bekle kanka.
Acaba değer mi lan? Yaklaşmadı bile. Vurayım mı? Aa.
Heh, alo.
Ne?
Eğer otuz like gelirse ben de sen bir tane Roblox videosu yükleyeceğiz, tamam mı?
elli oğlum ya, bu çok az. elli olsun.
Oğlum o kadar like gelmiyor ki.
Geliyor. Ya oğlum birazcık sabret ya. İsteyek elli like.
kırk beş olsun.
Çekeriz Roblox videosu.
kırk beş.
Olsun.
Şüş.
Arkadaşlar bu silahları sevmeyenler için burada biraz daha silah var.
Ben de ben.
Çaktırmayın. Oha! Bu şekilde iyi spreyler atıyoruz arkadaşlar.
Kanka ben
Oğlum kafanı çekme. Ya kanka kafanı çekme bak, videoyu da silerim. Oha!
Oha. Arkadaşlar. Kural budur. V S gelmek isteyen ama bot olmasın.
Evet, botlar gelmesin arkadaşlar.
Kural budur. Botlar gel.
Sonra ağlarlar. Abilerini çağırırlar. Onu da yeneriz. Sonra giderler bok yerler. Adam akıllı abileri. Kanka siz botlar.
Ben başladım gibi.
Botlar siz gelmeyin. Botlar değil, abileri gelsin.
Var. E, hatta Pro bile var.
Sasuke bile gelebilir.
O o geldi. Oha. Oha.
Oy. Talişka. Oğlum ya kafanı çekip çekip durma.
Oğlum öyle yapıyorum. Üç tane vurayım çekiliyor.
Tamam. Ben de yapacağım lan öyle.
Hadi ya.
Oy!
Kanka ne?
Arkadaşlar yiyorsa V S'ye gelin lan. Bakın yiyorsa diyoruz. Sasuke bile gelebilir. Rahatız. Oy.
Benim.
<laughs>
Kanka başlayacağım.
Oy. Kanka bekle, su içip geliyorum.
Oğlum iki dakika önce içtim ya.
Oğlum ya dur bir çikolata alacağım.
Ya benim.
Arkadaşlar çaktırmayın bu arada, çikolata almayacağım. Onu öldüreceğim gelince.
Hadi oğlum.
Geldim kanka.
Gel.
<laughs>
Ya kanka gel bir kilo alacağım. Neden sıktın bana ne? Oğlum ben bot mu oğlum?
Hadi. Hadi ya. Ya oğlum ya. Üç tane tikin çekiliyorum.
Ben de öyle yapıyorum.
Hadi. Hadi. Ya hadi çıkar. Kanka tamam mı, anlaştık. elli like gelirse bir Roblox videosu.
Tamam. Sen bana V P N'i yüklemeyi öğretirsin.
İki S'e gitti lan. Anlaştık tamam mı kanka? Az önce söyledim ya. Eğer kazanırsam profilinde de şeyini değiştireceğim. Profilimi.
YouTube profilimi mi?
Evet, sen yenersen ben kendi YouTube profilimi değiştireceğim.
Tamam, iyi geceler. Tamam. Görüşürüz. Dur geldim. Hmm. YouTube profilimi mi değiştireceğim?
Evet, eğer ben kazanırsam.
Oğlum yok ya, bu iyi ya.
Kanka olmaz.
İyi tamam. Kanka su içip geliyorum.
Ya kanka.
Tamam tamam. Bir dakika arkadaşlar, iki dakika mikrofonu kapatıyorum.
Sonra da sana şaka yapıyorum.
Açtım.
Ben bağırmadım ki. Sadece dedim yok şaka yapıyorum.
Meci babu.
Yok dedi, sadece dedim kanka hile yapma dedim.
Tamam. Arkadaşlar yeniyoruz bu arada. O değiştirecek arkadaşlar. Öyle profil göstereceğim ki ona yenersem. Müthiş bir şey. Hadi be.
Hayır ya.
Oğlum kazanmalıyım lan.
Kanka bu arada işte Instagram'dan arayamıyorum.
Yes! Son anda lan.
Yes be! Son saniyede aldım arkadaşlar. Yendim çocuğu. Dedim mi arkadaşlar çok iyiyim diye. Hmm. Son saniyede.
Oğlum ya.
Son saniye ne oldu?
Neyse hadi git sen.
<laughs> Hadi değiştir.
Sen bir profil seç.
Kanka ne profili biliyor musun?
Git git sen nasıl nasıl seçeceksin?
Nasıl biliyor musun?
Ben tamam.
Fenerbahçe'nin profili, şaka yaptım. Şey, <laughs> sen Galatasaraylısın. Arkadaşlar ben Fenerbahçe yapacağım profilimi. O ise bok yapacak. Ama üstünde de ne yazacak biliyor musunuz? Galatasaray bok yazacak.
Yok ya. Ya.
Tamam tamam bok profili koy.
Ya oğlum ya.
<laughs> Tamam tamam bro, bok profili koy.
Bu profili.
Ama Sigma boy bok. <laughs>
Bu profili.
Sigma bok koy, Sigma.
Gidip gidip
Sigma Sigma bok, Sigma bok, Sigma bok. <laughs>
o gidip de profile gay gay yazayım. Gay yazayım.
Evet sen profile game yaz.
Oğlum sen çıkartma bokunu.
<laughs>
Ya oğlum. Tamam lan hadi yapıyorum.
Yo abartma. Tamam yap hadi. Arkadaşlar ben şunu istiyorum ya.
Ya oğlum ya.
<laughs> Yapacağım, yapacağım, çıkarım yapacağım, çabuk çıkarım, çıkarım bak. Taç, altın, altın. Asil taç, asil şipet, döbüşüp, tabadık. Arkadaşlar arkadaşım kendi profilini bok yapmaya gitti. <laughs> Böyle deyince de komik oluyor. <laughs> Be, be, e, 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 e. Arkadaşlar bence bu film çok güzel. Ben arkadaşlar ben bunu bu arada beş mi yapmaya çalışıyorum. Son otuz kalmış. Bu arada bunlar iyi mi bu arada arkadaşlar? iki, üç, dört tane güzel şey var. Bir tane ilk baştaki as ustası olduğumda. Diğeri arkadaşlar üç yüz tane üçlü öldürüş yaptığımda. Bu dördü, üçüncü olan da arkadaşlar şey için neydi lan?
Yani üçüncü dakika arkadaşlar bayağı bir destansı setim olduğu için. Dördüncü de üstün başarı. Biliyorsunuz yani bunda. Şu bakın. Bak bu kolay yani. Onda bir şey yok. Süper Rabbiyel. Süper Rabbiyel. Bak arkadaşlar bu odaları arkadaşlar arkadaşım profili bok yapmaya gitti.
Al kanka.
Ya.
Sordum, mutlu oldun mu?
Bak İko. Lan yapmamışsın.
Yaptım kanka. Sende gözükmüyor şu an. Çünkü yeni yaptığım için.
E Ronaldo'ya bok mu diyorsun lan sen?
Ne?
Sen Ronaldo'ya bok mu diyorsun? Profilinde hala Ronaldo var.
Kanka yok kanka. Git bak sen e, sıfırla bir.
Tamam çıkıp geliyorum. Çıkıp. Süper Rabbiyel enal.
Hadi.
Faco faca girdim. Arkadaşlar bekleyin bir dakika. Videoyu durduracağım. Nasıl durduracağım? Durduramıyorum. Nerede? Hala Ronaldo oğlum bu.
Kanka sen ekranı sıfırla.
Tamam ekranı sıfırlayıp geliyorum. Ne?
Lan dur.
Lan ne var?
Kanka.
Ne?
Benim profile gir tamam mı?
He?
Profili neydi lan? Ha aşağıya doğru kaydır, yenileniyor profil. Profili yenile.
Onun profil yenilenmiyor lan. Yok.
Kanka git o zaman profilime bas. Git profilime.
Girdim kanka. Bastım kanka. Hala Ronaldo var.
Ya oğlum oyunu çıkar.
Kanka bekle, P U B G'yi kapatıp tekrar giriyorum. üç dakika alabilir.
Oğlum P U B G'yi silecektim ya yanlışlıkla. Neci babu. Arkadaşlar arkadaşım profiline bok yapmış. Arkadaşlar ben de dalga geçip farklı bir beni benim fotoğrafımı koyduysa gerçekten ebesinin. Arkadaşlar hangi takımlısınız bu arada? Ben Fenerbahçeliyim, siz? Merak ettim. Hiç böyle bir soru sormamıştım. Yok lan sormuştum. Cevap vermediniz. Bir tane cevap veren oldu. Bir, bir tane. O da Beşiktaş dedi. Siz takımınızı söyleyin arkadaşlar. Hiç söylemediniz oğlum takımınızı ya. Buraya kadar izlediyseniz yorumlara Abuzittin kıllı bacak yazmayı unutmayın. Ama şöyle yapın. Buraya kadar izledim, Abuzittin kıllı bacak yazın. Öyle yazın yani. Yazmazsanız küserim he. <laughs> Tamam tamam şaka. Lan! Niye olmuyor lan? Anasını.
Alo kanka, mutlu oldun mu?
Kanka dur bakıyorum.
Git.
Kanka sen YouTube profilini mi yaptın?
Oo. Evet.
Ya oğlum ben hala P U B G'deki profiline bakıyorum. <laughs> Ben tam bir gerizekalıyım arkadaşlar. Nerede o? Şuraya yazmış diyorum ona. Üşeniyorum yazmaya. Bu ne amına? <laughs> Lan gerçekten yazmış. Yapmış. Allah belanı. <laughs> Allah belanı verme. <laughs> Oğlum bu ne lan?
Ne
<laughs> Lan bu ne? <laughs> Bu ne oğlum?
gülüyorsun oğlum?
<laughs> Lan oğlum ya.
Senin yüzünden bayrak, gel bayrağı koydum.
<laughs> Ya bu. <laughs> Ya.
Ne gülüyorsun oğlum?
Ya oğlum. <laughs>
Ne gülüyorsun lan? Göt.
Ya.
Ne gülüyorsun?
Abi. Sıkı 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 sıkı. Anne buçuk değil.
Ne gülüyorsun?
Doğruca on bir de tanırım. on bir de tamam.
Senin yüzünden git böyle koydum. Ve şimdi diyecek bu. Oğlum bu gamer. Öyle diyecekler oğlum. Alo.
Sıkılıyorum zaten.
Yeni adını almışsın anne değişik. Tamam yarın. Arkadaşlar geldik bu arada. Bugün mü deneyeceğim?
Ne yüzünden
Bugün mü deneyeceğim? Hı. Hmm. Bak. I am super gay yazmış bir de ya. <laughs> Bir de normal gay değil, süper gay yaz. <laughs> Bu ne lan, şaşko mu? Yakura.
Oğlum harbiden gay olabilir miyim lan?
Eee ne şeklen?
Kanka alo.
Kanka kofret yiyorum.
Alo.
Efendim.
Oğlum harbiden gay olabilir miyim yoksa?
Yomacı. Arkadaşlar bu arada videoya görüşürüz diyelim. Megabyte'ım bitmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Dur lan yanına geleyim öyle diyek. Vurma beni.
Tamam kanka motorla geliyorum ben.
Ben geliyorum oğlum, sen gelme.
Oradan geleyim ben. Tamam tamam.
Fiya! Lan!
Yapma.
Sen gel sen. I am super gay.
Gayim sen profilini gay koydum. Arabayı, arabayı da dememez yapıştı. Gel yapalım.
Gel. Bekle sürüm yapalım.
Hadi yap.
Sürüm sürüm. Hadi bay bay bay.